Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efe arkadaşlar. Bu video sizlerle beraber ahırımızın önünde başladık. Bu videoda arkadaşlar şey yapacağız. Alt katı yapacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada ahırımıza tekrardan bir göstereyim şöyle ahırımızı. Cidden güzel bir ahır. Bakın burada da sanki inekler yiyormuş gibi gözüküyor. Çok güzel. İçeriği de şöyle göstereyim. 5 inek oldu arkadaşlar. Bunları çoğaltmaya devam ediyorum. İçerisi de çok güzel bu arada, görmüş olduğunuz gibi içerisi de bayağı güzel. Ama çok fazla içeriğiyle hatta detaylı yapmamışım. İçeriğiyle fazla uğraşmadım. Neyse. <laughs> Ama neyse arkadaşlar. Şimdi bakın ya. Şurayı yaptım ben, halen de üstünden inmeye devam ediyorum. Baksanıza. Aa bakın istediğim görüntü oluyor. Şurada bir altı daha inerse istediğim görüntü olacak. Şimdi alt katımızı yapacağız arkadaşlar. Güzel bir alt kat olacağını biliyorum. Şimdi ben arkadaşlar alt katı yapayım ve tekrardan geri geleyim. Olur mu? Bence olur. Alt katı yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu cidden. Hem de aşırı iyi oldu. Güzel değil, aşırı iyi oldu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi böyle bir inişimiz var. <laughs> Gözüktü daha ya. Bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel değil mi? Şuraları falan şöyle detaylı yapmaya çalıştım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi detaylı yapmaya çalıştım. Ve detaylı da oldu cidden. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yerlere şöyle işte çökek yerlermiş gibi böyle boşlukluymuş gibi attım. Buralarda variller var. Bu varillerimiz arkadaşlar ne gelecek bilmiyorum yerlerine. Ben shulker gelir diye biliyorum gelecekte. Ben shulker getirmeyi planlıyorum buralara, işte Ender sandığı falan. O tarz yapmayı planlıyorum. Ama buradan da böyle gizli bir odaya gidelim diyorum. Burası karanlık olsun böyle. Şunların altında lamba var, meşale var. İşte şunun da aynı şekilde. Diyorum ki buradan gizli bir yere gidelim böyle. Birisinin böyle lambalarını kıralım. Kırdığımızda karanlık gözüküyor. Tuzak kapısı koyalım ya da kapı koyalım. Gözükmez. De direkt tık tık açarız, gideriz özel bir odaya. Güzel olmaz mı arkadaşlar? Bence çok güzel olur. İşte böyle. Bütün malzemeleri buraya taşıyacağım. Daha her yer duruyor. Şimdi ben bunu video dışında yapacağım arkadaşlar. Şu an <clears throat> şey yaptım. Alt katı yaptım ama buraları video dışında yapacağım. Burayı da arı getireceğim buraya da. Bir tane daha aslında şey bulsak güzel olur. Şimdi Neyini göstereceğim? 1, 2, bakın 2, 3, 4. 4 blok aşağı indikten sonra bakın 4 blok aşağı indikten sonra 1, 2, 3, 4. Evet 4. 4 blok aşağı indikten sonra şöyle kendinize de dörtlük bir oda değil mi burası? Evet. Bakın. 1, 2, 3, 4. Dörtlük bir oda galiba. Değil mi? Evet, dörtlük bir oda. Burayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani yapım çok zor değil. Yani köşelere falan odun atacaksınız sadece. İç taraflara doğru falan filan işte eğer ki bunun daha iyisini isterseniz, daha böyle yapımı şey olanı isterseniz, pardon yapımı şey olan ne lan? Bunun şey halini isterseniz arkadaşlar, detaylı halini isterseniz bana yorumlara yazabilirsiniz. Ben de Creative'de bir tane şey yaparım. Aynısından bir tane daha yaparım. Bakın burası sayılmıyor. 1, 2, 3, 4 blok gideceksiniz. Oraya kütük koyacaksınız 4. bloğa. Böyle işte. Fazla bir şeysi yok buranın. Daha malzemeleri taşımadım, istiflendirmedim. Ne nereye gidecek diye. Arkadaşlar bu arada koyun ahırını buldum. Nasıl bir şey yapacağımı koyun ahırı hakkında şurada tilkim var da yokmuş. Koyun ahırı hakkında nasıl bir şey yapacağımı buldum bu arada. Güzel bir ahır olacak. Buna birazcık benzeyecek harbiden. Hem de buna bayağı benzeyecek bir ahır. Ama olmayacak. Oyun bu arada aşırı kasıyor abi. Benim birkaç bir şey silmem gerek. İşte böyle. Buna benzer bir ahır olacak. Sadece şu kısımları benzeyecek. Şu üstten sonrası değişik olacak birazcık. Onun da yine iki katlı çatı katı falan olacak. Onun da aynı şekilde üstünü dolduracağız. Şimdi arkadaşlar bu bölümde aslında iki şey yapacaktım. Şimdi ben bir tane de arkadaşlar şu an tilkiler ve şeyler için tuzak yapacağım. Tilki ve şeylerin gelebilmesi için. Tavşanları yakalayabilmek için tuzak yapacağım. Şimdi ben malzemelerimi alayım, 2 dakika geri geleyim. Arkadaşlar tuzakları yapmaktan vazgeçtim. Vazgeçme nedenim de yani etraf bayağı bir baktım arkadaşlar. Hiç böyle tilki ya da tavşan falan bulamadım. Ben dedim ki bunlar eğer ben bile göremiyorsam tuzağa falan yakalanmazlar dedim elbet. Onun için vazgeçtim. Dedim ki abi bizim bu köyde eksik olan tek şeyimiz var. Önceki seriden hatırlıyorsunuz. Bir tane dere yapmıştım. Akarsu. Aynısından bir tane daha yapacağım. Ama biraz daha değişiğinden ve daha güzelinden yapacağım. Şimdi ben onu şuradaki dağı yapıyorum ve geliyorum tekrardan. Arkadaşlar bu arada evet yaptım. Çok güzel oldu cidden.
Bakın. Bir sürü somon falan attım. Bir tanesi ölmüş, hayır. Bakın şuradan çıkıyor su abi. Tamam mı? Derinden çıkıyor. Buralardan geliyor böyle. Küçük köprüler yaptım böyle. Buradan geçiyor, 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 geçiyor. Buradan geliyor. Buradan da buraya gelip arkadaşlar bakın şimdi. Buraya geliyor ve burada kapanıyor. Buranın böyle olma sebebi hani su arıtılıyor. Böyle dışarı su çıkıyor ama balıklar gitmesin diye böyle bir şey yaptım. Küçük küçük balıklar da var cidden. Aa bak balık üstünde durdu, şey oldu lan. Çok güzel oldu. Burası böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki bölüme tilki yeri gelecek. Yanına bir de tavuk. Tavuk ve tilki bir dahaki bölüme ikisi de aynı anda gelecek. Yok ya, bir dahaki bölüme koyun ahırı gelir. Aynen. Bir dahaki bölüme koyun ahırı gelir. Ondan sonraki bölüme tavuk, ondan sonra da tilki gelir. Böyle bölüm bölüm yaparız arkadaşlar. Daha iyi olur. Sonra zaten köyümüz tamamen bittiğinde sur. Suru yaptıktan sonra da şu taraflara doğru artık biliyorsunuz ki ağaçlar kırılacak. Buradaki ağaçlar temizlenecek. Ve buradaki ağaçların arkasında kendimize düzlükler oluşturacağız. Böyle şöyle ama bir tık böyle yerde oluşturacağız. Yine burası gibi. Ki daha güzel gözüksün. Böyle yapacağız. Ve şuradan çıkışım var. Ve böyle bu sayede daha çok alanımız olacak. Bakın burayı diyorum. Burası çok düz. Burası hem de aşırı düz. İşte burayı birazcık daha ben elimle düzelteceğim. Ve buraları da yapacağım. Of, burası bayağı düzmüş lan. Aynen burası bayağı düzmüş. Üf. Oğlum harbiden dümdüz buralar. Buralara işte arkadaşlar istediğimiz evi falan yapabiliriz. Küçük kaleyi yapacağım kendime. Buralar çok düz. Harbiden sadece ağaçlar kırılsa dümdüz buralar. Öyle işte arkadaşlar. Buraları iyice düzelteceğim ben. İşte suru da tabii ki de kıracağız. Bir tarafını kıracağız. Surun yarısını falan. Bir kısmını. Yarısını dedim ya, bir kısmını. Sonra burayı bu yuvarlağa çevreleyeceğiz. Burayı kendimize yer alacağız. Ve öyle kullanacağız bir de. Ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu seri kaç bölümde biter? Şimdi bana bağlı değil arkadaşlar. Harbiden bana bağlı değil. Ben sonsuza kadar yaparım yani bu seriyi arkadaşlar. Dolaşmalık video bile yaparım ben bunu. Sonsuza kadar yaparım belki.
Ama galiba bana öyle geliyor ki arkadaşlar 18 Ağustos'a kadar olacak. 18 Ağustos'a kadar atabildiğim kadar bölüm atacağım cidden. 2-3 her gün. Mesela arkadaşlar diğer seriden bunun yarın bu arada yine Minecraft gelecek. Öbür gün de Minecraft. Ondan sonra yine şey stop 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 neydi lan? Spot dükkanından 3 2 bölümde bir gelecek Minecraft'tan işte. Minecraft'tan bayağı gelecek yani, bunu anlayın. Ondan birazcık az gelecek. Ama Minecraft'tan bayağı gelecek arkadaşlar. 18 Ağustos'a kadar büyük ihtimalle diye geliyor bana. 18 Ağustos'a kadar ne yapabilirsem artık diye umuyorum. Umarım ki o zamana kadar olur ya da daha da artar. Çünkü arkadaşlar bir tane telefon buldum. Telefonun markasını şu an söylemeyeceğim. Geldiğinde direktmen şey yapacağım. Göstereceğim. Şöyle bir şey de yapabilirim. Burada Minecraft'ı silmem. Bu telefonumda bu videoları çekerim. Minecraft videosunu çekmeye devam ederim. O telefonu atarım. Ondan oynarım. Telefon bu arada aşırı ucuz. 760 lira. Aşırı ucuz bir telefon ama çok güçlü bir telefon. Çin'den getirtiyorum arkadaşlar. Zaten Çin'den de Türk bir yapımcı galiba. Hiçbir fikrim yok. Neyse işte öyle olacak arkadaşlar. Buradan açılacağız işte. Buradan devam edeceğiz. Öyle de yapabilirim. Bundan videoları çeker onu atabilirim. İşte içindeki bunun her şeyi sildikten sonra böyle o telefon geldiğinde PUBG videolar gelmeye başlayacak. Ben abi mükemmel bir PUBG oyuncusuyum var ya, mükemmel bir PUBG oyuncusuyum. Ama bu telefondan hiç oynayamıyorum. Bakın bu telefonu ilk aldığımda arkadaşlar, ilk böyle taze bir şekilde, zaten bu telefon eskiydi arkadaşlar. 4 yıllıktı, bana kaldı ailemden. Bu telefon işte arkadaşlar ilk aldığımda fazla bozuk değildi. İşte bu kullandıkça bozuluyor. Böyle bir 2-3 ay bir yerde kaldığı için bayağı soğumuş telefon, hiçbir şey olmamıştı. Onun için bir hafta ya da 2 hafta falan PUBG'yi normal bir şekilde oynayabildim. Minecraft'ta da aynı şekilde hiç kasma yoktu. Şu an yine Minecraft çok az kassa da kasıyor yine. Kastığında kasıyor. Ama PUBG öyle değildi. PUBG'de arkadaşlar sen nokta bakın kışın başlarında, okulların başlarında telefon almıştım. Ve telefonda donma yoktu. Ben tek başıma bile One Man Squad girsem bile kazanıyordum. Hem de ekiplere karşı. Bakın ben şey yapmıştım. PUBG'de ve 1 vs 4 atıyordum. İşte ne bileyim işte Miramar'da 1 vs 4 falan atıyordum. Cidden ben çok iyi bir PUBG oyuncusuyum.
Ama işte bu telefonda artık oynayamamaya başladım. Kışın ortalarında oynayamadım hiç. Sonra yaz geldi. Dedim ki artık bırakayım bunu. Çünkü bu telefon olacak iş değil dedim. Bıraktım ben de arkadaşlar. O telefon geldiğinde tekrardan PUBG gelecek. PUBG videomuz bir tane var. O videodaki gibiydi arkadaşlar. O videoda ben ilk başlardaydım oyunda. Aslında orada hiç oynamıyordum. Sadece video için yüklemiştim PUBG. Hiç oynamıyordum arkadaşlar. Çok iyiydi yani. Ve o da yıllar önceki bir videoydu yani. O zamanlar oynamıyordum. Silmiştim PUBG'yi. Tek bir tane video çektim, sildim. İşte şu an böyleyim. Telefon geldiğinde markasını falan söyleyeceğim arkadaşlar. Ya da getirttirdiğimde, siparişe verdiğimde söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.